Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni, yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup siz sesini aşık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Tüylü ve eşi Kadir Doğulu'dan muhteşem kareler geldi. Çiftimizin bu şoklu montajlı karelerine ben çok beğendim ve sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi sevgiler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.